Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sessiz sohbet ve facecam nasıl açılır şimdi size onu göstereceğim. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi daha fazlasına giriyorsunuz. Ondan sonra ayarlara gireceksiniz şuradan. Ondan sonra ayarlara girdikten sonra hesap bilgilerine geleceksiniz. Hesap bilgilerine geldikten sonra açıldı, tamam. Şimdi adınızı buradan bütün şeyleriniz gözüküyor. Buradan bütün şeyleriniz gözüküyor. Şifrem bir şey ama her şey sansürlü var. Yani ben sansür eklemeyeceğim. Zaten burada şey sansür gibi bir şey var işte. E-posta yapmanıza gerek yok. Telefon numarası bir şey yapmanız lazım. Telefon numarasını yaptıktan sonra ondan sonra yaşınızı da güzel ayarlamanız lazım. 13 yaştan büyük yapmanız lazım. Yaşını böyle durdurmanız lazım. Ondan sonra yani hesap yapınca ve sosyal ağ görüntülüğünü kime yapmanız lazım? Arkadaşlar takip ettiğim kişiler. Arkadaşlar takip ettiğim arkadaşlar ve takip ettiğim kişiler. Arkadaşlar. Hiç kimse. Ben herkes yaptım. Yani herkes bu sesimi şimdi görecek. Şimdi facecam nasıl açılır onu size göstereceğim. Ayarlara yine giriyoruz. Ondan sonra gizlilik ve içerik kısıntıları. İletişime giriyoruz. Şimdi burada nasıl sessiz sohbet açılır? Yani nasıl aktifleştirir? Da aktifleştirir değil. Aktif değil. O yüzden böyle yani. Şimdi yani bu böyle açık değildi yani. Numaranızı yapmazsanız burada sessiz sohbet olmuyor. Ama bu numara yapmadıktan sonra, yani olmadıktan sonra kamera girişi diye bir şey var. Kamera girişine giriyoruz. Bak böyle gösterebilirim. Buradan bunu açıyorsunuz. Ondan sonra siz şimdi telefon numarasını yaptıktan sonra burada mikrofonu ekleştir. Sesli sohbet için mikrofonu kullan. Burada böyle bir şey çıkıyor. Zaten buraya bastırıyoruz. Başka seçenek yok. Ve böyle yapabiliyoruz. Bir de facecam gerçek şeyimiz açılmayacak zaten. Gerçek yüzümüz açılmayacak. Bildiğin. Buradan bir şey çıkış seçmemiz lazım. Bildiğin. Buradan. Buradan. Bunlar yani dokunabilen şeyler. Dokunabilen şeyler değil de yani şey yüzü oynayan şeyler bunlar. Bu da olabiliyor ama başka şey seçmemiz lazım. Başka karakter. Takip etmeyi işte abone olmayı unutmayın da daha fazla içerikleri çekmemi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. İki kere abone ol dedim lan. Neyse, bir şey olmaz.